Evet, menemenimiz de hazır.
E sen tahmin ettiğimden de becerikliymişsin. Ben çok korkmuştum aç kalacağım diye.
En azından sipariş verebiliyorum gördüğün gibi. Hepsi dışarıdan.
Ama menemeni sen yaptın değil mi? Yoksa biri mi var yardım eden?
Menemen benim formülüm. Ben yıllarca yalnız yaşadım. Ev işi, temizlik, yemek. Hepsini kendim yapıyordum.
Vay. İdeal erkek desene.
Kaçırma bence.
<laughs> Ekmeği uzatır mısın?
Ee, senin marifetlerin neler?
Tahminleri alalım önce.
Hı. Bence sen ev işleri konusunda oldukça beceriksizsin. Mesela yemek yapmayı bilmiyorsun.
Hı.
Hile yaparak kahvaltıyı da bana kilitledin. Mutfağa girdiğinde de batırıyorsundur bence.
Peki. Başka?
Hmm, temizliği de beceremiyorsun bence. Ya bugüne kadar doğru düzgün bir ütü yapamadığına yemin edebilirim ama ispatlayamam.
Temizlik işinde benden daha iyi olduğunuz kesin. Silahlar, korumalar.
Anlamadım.
Sana bir şey soracağım. Siz tam olarak ne iş yapıyorsunuz?
Neden sordun?
Tanışıyoruz canım. Bir şey yok bunda. Kimsiniz siz? Amcam mesela. Neci? Bu kadar para, mal, mülk, hastaneler, muhteşem evler falan. Nereden geliyor bu paranın kaynağı?
İyilikten değil. Amcam işini iyi yapan iyi bir insandır.
İyi adamlar silah taşımaz.
Silah taşıyan iyi adamlar olmasaydı dünya sandığın kadar güzel bir yer olmazdı. Çünkü göründüğü kadar temiz değil.
Bak bu konuda haklısın işte.
Ne sığar iki cihan, bu cihana sığmazam. Yersiz yursuz cevher benim, mekana sığmazam.